Merhaba, bu bölümümüzde ölçüm dünyasının, hani o görünmeyen ama aslında her şeyi bir arada tutan dünyanın derinliklerine dalıyoruz. Göreceksiniz ki ölçüm sadece bir cetvelden sayı okumak değil, aksine hassasiyet, geometri ve hatta biraz da dedektiflik gerektiren müthiş bir sanat.
Hadi şöyle çarpıcı bir soruyla başlayalım. Düşünün, elinizde dünyanın en hassas ölçüm aleti var. Ama onu tutarken yaptığınız sadece bir derecelik küçücük bir eğim bütün o hassasiyeti bir anda çöpe atabilir mi? Cevap şaşırtıcı gelebilir ama evet. İşte tam da bu yüzden ölçüm her an dikkat gerektiren yüksek riskli bir oyundur.
İlk durağımız, işlerin gerçekten ilginçleştiği bir yer. Doğrudan ölçüm yapmanın imkansız olduğu durumlar. Yani bir aletin fiziksel olarak ulaşamadığı yerleri nasıl ölçeceğiz?
Karşımızdaki bulmaca tam olarak bu. Bir kumpasın veya mikrometrenin çenelerinin sığmadığı daracık bir kanalı veya devasa bir iç yayın yarıçapını ölçmeniz gerektiğini hayal edin. İşte bu noktada dolaylı ölçüm dediğimiz bir yöntem adeta bir dedektif gibi devreye giriyor.
Dolaylı ölçüm, aslında ipuçlarını kullanarak sonuca ulaşma sanatı gibi bir şey. Elimizdeki bilinenleri, yani çapını, santimi santimine bildiğimiz hassas makaraları veya bilyeleri kullanıyoruz ve basit geometriyle, biraz da trigonometriyle bilinmeyen boyutu ortaya çıkarıyoruz.
İlk vakamıza bakalım. V kanalı. Zorluk ne? Kanal çok dar. Peki çözüm? İnanılmaz zekice. Çapını bildiğimiz bir makarayı alıp kanala yerleştiriyoruz. Sonra da makaranın yerden ne kadar yüksekte durduğunu ölçüyoruz. İşte bu yükseklik ve makaranın çapı bize trigonometri kullanarak kanalın asıl derinliğini hesaplama imkanı veriyor. İşte bu kadar.
Sıradaki dosyamız bir iç kavis. Problem yine benzer. Diyelim ki aletimiz kavisin içine sığmayacak kadar büyük. Bu durumda yine çapını bildiğimiz iki hassas makarayı alıp kavisin duvarlarına yaslıyoruz ve sadece bu iki makara arasındaki mesafeyi ölçüyoruz. Bu basit ölçüm geometri sayesinde bize o devasa yayın tam yarıçapını veriyor. Bu bize neyi gösteriyor? Ustalığın aletin boyutundan çok daha önemli olduğunu.
Peki, bu akıllıca hileleri bir kenara bırakalım, bir ölçüm aletini temelden iyi ya da kötü yapan şey nedir? Şimdi odağımızı ölçümün nasıl yapıldığından bir aletin tasarımının ardındaki temel prensiplere çeviriyoruz.
İşte karşınızda hassas ölçümün anayasası, Abbe prensibi. Bu kural diyor ki en doğru ölçüm için ölçtüğünüz şeyle aletin üzerindeki ölçeğin, yani cetvel kısmının tam olarak aynı çizgi üzerinde olması gerekir. Arada bir kayma varsa hata kaçınılmazdır.
Bu prensibin pratikte ne anlama geldiğini en iyi mikrometre ve kumpası karşılaştırarak görebiliriz. Mikrometreye bir bakın, ölçüm yapılan eksenle ölçeğin bulunduğu eksen birebir aynı hizada. Yani prensibe tam uyum.
Şimdi kumpasa bakalım. Ölçüm yaptığınız çenelerle sayıya okuduğunuz ölçek arasında bir mesafe var değil mi? İşte bu prensibin ihlali demek. Bu da kumpası doğası gereği mikrometreden daha az hassas yapar.
Bu prensibi anlamanın en kolay yolu şu. Kolunuzdaki saate bir bakın. Tam karşıdan bakınca doğru zamanı görürsünüz. Ama şöyle bir yandan göz ucuyla bakarsanız akrebin sanki farklı bir sayıyı gösterdiğini sanırsınız. İşte buna paralaks hatası deniyor ve Abbe prensibini ihlal eden aletlerdeki temel hata kaynağı tam olarak bu.
Peki bu hata ne kadar büyük olabilir? Rakam gerçekten şaşırtıcı. elli milimetrelik çenesi olan bir kumpası tutarken yapacağınız o küçücük, yani yarım dereceden bile az bir eğim, tam tamına yarım milimetrelik bir ölçüm hatasına neden olabilir. Bu, hassas mühendislik dünyasında devasa bir sapma demektir.
Bu noktada sıkça karıştırılan iki kavramı netleştirmemiz lazım. Hassasiyet ve doğruluk. Yüksek hassasiyet her seferinde aynı sonucu almak demektir. Ama bu sonucun doğru olduğu anlamına gelmez. Düşünsenize, bir dart oyununda tüm okları hedefin hep aynı yanlış noktasına birbirine çok yakın atmak gibi. Bu hassas bir atıştır ama doğru değildir. Doğruluk ise tam on ikiden vurmaktır. İdeal olan ne? Tabii ki hem hassas hem de doğru olmak. Yani her atışın hedefin tam merkezinde kümelenmesi.
Şimdi aletin kendisinden çıkıp ölçümün yapıldığı kuruluma, yani düzeneye odaklanalım. Bir şeyi mikron seviyesinde ölçeceksek onu tamamen hareketsiz tutma zorluğunu ele alacağız. İşte temel soru bu. Ölçüm yapacağınız parçanın en ufak bir titreşim yapmadığından, milimetrenin binde biri kadar bile kaymadığından nasıl emin olursunuz? Cevap, kinematik prensiplerinde saklı.
Fizikte temel bir kural vardır. Uzaydaki herhangi bir cisim altı farklı şekilde hareket etme potansiyeline sahiptir. Üç eksende ileri geri, yukarı aşağı, sağa sola gidebilir, bir de bu üç eksen etrafında dönebilir. İşte mükemmel bir ölçüm için bu altı hareketin hepsini kilitlememiz gerekiyor.
İşte tam bu problemi çözen mühendislik bilimine kinematik tasarım diyoruz. Amacı ne? Bir nesnenin bu altı serbestlik derecesini, yani hareket potansiyelini nesnenin üzerine hiçbir stres bindirmeden, onu bükmeden veya germeden tam olarak kısıtlamak. Ne bir eksik ne bir fazla. Bu prensibin en şık, en zarif çözümlerinden biri de Kelvin Kaplan'idir. Düşünün, bir masayı üç bilye kullanarak mükemmel bir şekilde sabitliyoruz. Birinci bilye konik bir yuvaya oturuyor. Üç hareketi kilitliyor. İkincisi V şeklinde bir kanala giriyor. İki tane daha kilitliyor. Üçüncüsü de düz bir yüzeye dokunarak sonuncuyu, yani altıncı serbestlik derecesini kısıtlıyor. Sonuç sıfır stres, mükemmel stabilite. Gerçekten dahiyane.
Şimdi tüm bu yüksek seviyeli teorik bilgileri herkesin aklında tutabileceği ve her ölçümde uygulayabileceği pratik altın kurallara dönüştürelim.
İşte size bir ölçüm dedektifinin el kitabı. bir. Paralaks hatasına düşmemek için ölçeğe her zaman tam karşıdan dik bir açıyla bakın. iki. Acele etmeyin. Aletin de ölçtüğünüz parçanın da ortam sıcaklığına, yani genellikle standart olan yirmi dereceye gelmesini bekleyin. üç. Temizlik her şeydir. Mikron seviyesinde bir toz zerresi Everest Dağı gibidir, unutmayın. Ve dört. Bu hem güvenlik hem de doğruluk için kritik. Asla ama asla dönen veya hareket eden bir parçayı ölçmeye kalkışmayın.
Sonuç olarak can alıcı nokta şu. Bugün cebinizdeki telefondan başımızın üzerindeki uydulara kadar bütün modern dünya aslında bu anlattığımız hassas ve çoğu zaman görünmez olan ölçüm ilkelerinin sapasağlam temelleri üzerine inşa edilmiş durumda. Bu analizimizi şu düşünceyle noktalayalım. Tüm dünyamız etrafımızdaki her şeyin doğru çalıştığına dair sarsılmaz bir güven üzerine kurulu. Ve bu güvenin temeli doğru ölçümlere dayanıyor. Peki ya bu temel bir gün sarsılırsa ne olur? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.